Şeyma Subaşı, Mohammed Alsaloussi ile ayrıldıktan sonra yeniden barışma kararı almıştı. Subaşı'nın Mısırlı milyarderle barışma sebebi ise ortaya çıktı. Acun Ilıcalı ile boşandıktan sonra Mısırlı milyarder Mohammed Alsaloussi ile birlikte olan Şeyma Subaşı, birliktelik süresinde hamile kalmış ve çocuğunu düşürmüştü. Daha sonra Mohammed Alsaloussi ile yollarını ayıran Şeyma Subaşı, geçtiğimiz günlerde yaptığı paylaşımlarla yeniden barıştıklarını duyurmuştu. İkilinin barışma sebepleriyle ilgili ortaya atılan iddia ise adeta gündemi sarstı. Şeyma Subaşı'nın hamilelik iddiası sonrası Mohammed Alsaloussi ile barışmasıyla ilgili sosyal medyada Acun Ilıcalı'ya uyguladığı taktik şeklinde yorumlar geldi. Evlilik hazırlığındayken ayrıldığı sevgilisiyle tekrar birleştiği söylenilen Şeyma Subaşı hakkında yeni bir iddia ortaya atıldı. Acun Ilıcalı ile olan ilişkisiyle adını duyuran ve daha sonra evlenip boşanan Şeyma Subaşı'nın aşk hayatı oldukça hareketliydi. Mısırlı sevgilisiyle tekrar barışan ve bunu Instagram storiesinde öpüşme videosuyla duyuran Şeyma Subaşı ile ilgili ilginç bir iddia ortaya atıldı. Şeyma Subaşı'nın 2 aylık hamile olduğu iddia edildi. Daha önce bebeğini stresten dolayı kaybeden Subaşı'nın bu kez aynı durumu yaşamamak için gizli tuttuğu ifade ediliyor.